Evet arkadaşlar, şimdi sizlere attığım pançonun resmi. Şu anki pançomuz kışlık bir pançomuzdur. Resmini attım. Bunu aynı şekilde sizlere yapacağım. Fakat yazlık kumaştan. Yani aynı panço olacak. Bu kışlık kumaşı size kalmış. Kışlık kumaştan da yapabilirsiniz. Gösterdiğim şu anki kumaşı yerleştirdiğim pançomu. İsterseniz yazlık kumaştan yapabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Benim gösterdiğim resmini attığım şu anki pançom kışlık kumaştan. Fakat ben şu an yazlık kumaştan yapacağım. Şöyle pançomu kaldırıyorum. Yerleştirdiğim kumaşım. Şimdi evinizde pançonun aynısından olamaz. Tabii ki siz bunu kalıp olarak kullanamazsınız. Ne yapıyoruz? Evimizdeki dışarıdan dahi aldığınız, hazır aldığınız bir ceketi olabilir, hiç fark etmez. Kumaşımın üstüne şu şekilde kollarını da şu şekilde katlayarak yerleştiriyorum. Bakın bu ceket ama biz ceket yapmayacağız. Panço yapacağız ama bunu kalıp olarak kullanıyoruz şu anda. Şimdi ben ilk önce bakın ortayı buluyorum. Yani benim için şu an bu orta. Şu şekilde çiziyorum. Şurası, tekrar geliyorum. Burası da alt ortam. Yani bunun altla üstü bir araya getireceğiz. Şimdi orayı sonra düzeltiriz de eğer bir şöyle işaretleyelim. Şimdi ortayı buldum. Bu kumaşın neredeyse tamamı kadarına bu pançoya kullanılacak. Ben ilk önce şöyle mezromu elime alıyorum. Her zamanki gibi cetvel yerine. Bakın. Şimdi şu koymuş olduğum yer yaka. Bunu işaretliyorum. Benim yakamı şu şekilde bölmüş olduğunuz yer. Yani şurası tam ortası olacak. Şurası yaka. Bu yaka genişliğini sonra kendiniz de açıklığını ayarlayabilirsiniz. Daha geniş istiyorsanız. Bu size kalmış. Yani bunu buradan da genişletebiliriz. Şimdi buradan bakın şu şekilde bir omuz misali. Yani kol tüm pançonun sonuna kadar geleceği için şöyle bir işaretleme yapıyorum. Ben bunu 45'ten işaretleyeyim. Daha geniş istersek daha geniş yapabiliriz. Şu şekilde. Bakın bu çizeceğim yer benim Omzum ama kola kadar inecek. Yani şu kısma şöyle göstereyim. Şöyle inecek. Bu omuz aşağıya kadar kolla inmiş olacak. Bakın öyle bir şey yapacağım ki kumaşın sadece tek tarafını çizeceğim. Katlayıp iki tarafını yapmış olacağım. Şimdi bunu ki kumaşım yeterli. Aslında daha da geniş yapabilirim ama hani şöyle çok geniş dökümlü de yapabiliriz. Aslında mesela şurada biraz daha genişlik payı koyabiliriz. Bu yine size kalmış bir şey. Bakın ben cetvel, yeni başlayanlar için cetvel kullanmıyorum. Şöyle mezro kullanıyorum. Çünkü hem santimlerini rahatlıkla ölçebilirsiniz. Şöyle çiziyorum. Böyle çizdim. Burası neydi? Bizim dikiş yerimiz. Her zaman çizdiğimiz yer dikiş yerimiz. Şimdi boyunu da ayarlayacağım. Bu ceketimin aslında boyu yeterli ama şöyle biraz daha panço olduğu için daha dökümlü dursun, daha uzun dursun diye. Bakın burayı çiziyorum ama düz yapmayacağım. Sadece ben şu an ortaya kadar bir çizimi yapıyorum. Sonra bunu size yuvarlayışını göstereceğim. Burada bir yuvarlama yapacağız. Şimdi ne yaptık? Biz pançomuzun kenar dikişini. Burası çizdiğim yerler kenar dikişler. Her zaman söylüyorum. İkinci çizdiğiniz yerlerse makas yani kesim yeriniz olacak. Burası şu şekilde sizin kesim yeriniz. Aynı şekilde omuzdan, aynı şekilde omuzdan da burası da makas kesim yeriniz. Burası sonuna kadar benim kesim yapacağım yer. Evet. Zaten burayı çok uzun yapmıştım. Aslında şunu şöyle de yapabilirim. Eğer ki bakarım çok uzun olmuşsa buna şöyle bir de yani bir pay olur da ben buradan keseceğim ama uzunsa diye bir misalende böyle bir garantiye almak için kendime bir işaret koydum. Şimdi bizim ortamız bulacağız. Ortamızı bulduktan sonra bu yuvarlağı yapacağım. Şimdi ben bunu kaldıracağım. Bakın.
Neden kaldırıyorum? Tek taraf çizdim. Tek taraf çizdim. Ortayı buluyorum. Nasıl bulacağım? Benim ortam neresi? Çizdiğim yakamın dikiş yerim burası. Kumaşımı hemen kaldırıyorum. Bakın bu çok önemli. Kumaşımı çizdiğim yerden şu şekilde oturtturuyorum. Bakın çizdiğiniz yeri yapın ki öbür taraf çizgisiz ya, anlayamazsınız. Bakın şurası. Şimdi bu panço kesimi çok basit, çok rahat size. Bakın şimdi şöyle ayarlıyorsunuz. Ne yapmış olduk? Tekrar ikinci tarafı çizmedik. Neden? Çünkü omuzlarımızın eşitliği, ortamızın denk gelmesi için ikinci bir çizgiyi yapmadık. Ben hemen makasımı elime alıyorum. Pançomun kesimine başlıyorum. Bir yuvarlağımızı da yapalım isterseniz. Aynı anda keselim. Bu düz isteyenler için bu şekilde olabilir. Ama yuvarlak isteyenler için yuvarlak yapılabilir. Şimdi yuvarlağı yapabilmek için ortaya, bakın ortaya getiriyorum. Şöyle bir ilk önce bir işaret yapıyorum. Ne kadar döndürmek istiyorsanız. Çok döndürmek istiyorsanız daha yukarı yapabilirsiniz. Bu şu an yan taraftaki pançonun yuvarlak yeri olacak. Burası. Peki kesim yeri, bakın makas kesim yeri buradan. Bu şu an dikim yerinden ayarladım. Makas kesim yerinden tekrar nereden keseceğimi bakın şöyle ayarlıyorum. Ne oldu şimdi? Bu pançonun yuvarlak yeri. Ne yaptım? Tekrar söylüyorum. Ön ortadan. Burası sizin ön keseceğiniz ortadan. Mezroyu tutuyorsunuz. İstediğiniz kadar, isterseniz daha yukarı yapmak isterseniz, isterseniz daha alçak yapmak isterseniz mezronuzu şu şekilde ayarlıyorsunuz. Çiziyorsunuz. İkinci kesim yerinizde kesim yerinden başlıyorsunuz. Bakın benim kesim yerim. Şimdi ben pançomu kesmeye başlıyorum. İkisini beraber. Makas çizdiğim kesim yerinden. Burası benim dikiş yerim çünkü.
Evet. Bakın. Şu anda ayarlamış oldum. Şimdi şöyle. Burası neresiydi? Makas kesim yerim. Dikiş yerim burası. Parça kalan parçalarımızı asla atmıyoruz. Çünkü ileride belki bir pantolon dikerken veya bir pantolon tamirinde kemeriniz darlaşmışsa bu parçalarımızı o esnada pantolonlarımıza kullanabiliriz. Şimdi bakın, bitiriyorum. Karşılıklı beraber aynı olması için. Çünkü eşit olması için. Şimdi şuradan omuzumuzdan kesiyorum. Biraz payımı fazlalaştırdım. Omuz herhangi bir, bakın burası bitti. Neden? Çünkü burada bir yaka işlemi yapılacak. Bakın kesiyorum. Bu yaka işlemini yapmak için ilk önce ortaya ayırmamız lazım. Makasımız takıldı. Şimdi şöyle. Biraz bozuk oldu. Yandan kesince bozuk oldu. Muntazamlık da bazen gerçekten iyi bir şey. Eğer bir bozukluğunuz varsa hemen şu şekilde düzeltmeniz daha iyi olacak sizin açınızdan da. Evet. Şimdi evet. Şu an pançomuzun iki yanları ortaya çıktı. Şimdi bakın. Eğer pançoda arkada dikiş istiyorsanız bakın şimdi şöyle bir şey. Ben mesela bu cekette şöyle göstereyim. Diyelim ki pançoda bakın arkada hiç dikiş yapmadım. Dikişli de isteyenler dikişli yapabilir. Yani bunu ortadan tüm ikisini beraber ayırabilirsiniz. Şu parçayı bakın şu parçayı ikisini beraber ayırabilirsiniz. Ama ben işaretliyorum. İkisini beraber ayırmak istemiyorum. Ben ne yapacağım? Ortayı ön fermuar yerine ayıracağım. O yüzden bakın şöyle bir çiziyorum. Şu şekilde çiziyorum. Şöyle ayarlayayım. Bunları kalıpsız bir şekilde rahat yapabileceğiniz kıyafetler.
Şöyle ayarladım. Şimdi bakın bir de şimdi zaten burası arka. Ben arkayı şu şekilde kesiyorum. Ayırdıktan sonra bunun ön yaka ile beraber düzelteceğim. Bunu da ayıralım. Ne yaptık? Şimdi pançomuzun ön çizgisi. Ben şimdi bunu tekrar açıyorum. İlk önce bir de şunu yapalım. Madem tekrar aç kaldır yapmadan kolumuzu. Şimdi biz her zaman ne diyorduk? Normal kollarımız 22, 23'ten başlıyor. Fakat bu bir panço olduğu için, kolu çok geniş ve dökümlü olması gerektiği için bunu biraz daha, mesela ben şu anda 30'dan yap ya da şöyle yapalım. 35'ten yapayım. Baktınız çok aşırı büyük. Bunu sonradan dikişini yukarıya çıkarabilirsiniz. Burası pançonun kolunun dikişinin bittiği yer. Aynı yerin karşılıklı işaretleyebilmek için bakın katlıyorum. Bakın şöyle katlıyorsunuz. Katlıyorsunuz. Aynı yer. Burası ne oldu? Karşıdaki yerimiz. Şimdi ben buna iğnelerimi takmadan kolumun dikiş yerini de ayarladım. Kumaşımı tekrar açıyorum. 2 2 olacak. Bakın. Evet. Şöyle. Şimdi önümü ne yaptım? İşaretledim. Arkada dikiş istemiyorum ben. Ama arkada dikiş isteyenler için arkadaki dikişini ikisini beraber kesebilirler. Ben önde dikiş yapacağım. Şurada bekletiyorum. Neden? Tekrar mezromu elime alıyorum. Önümün yakası. Şimdi burası şöyle düşünün. Şurası arkanın normalde arka yaka. Bakın omuzun. Çünkü nereye çizmişiz? Omuz buradaysa şu yaka arkanın yakası. Burası. Çünkü burası omuz. Ben o omuz yerinin arka kısmından yakamı 10 santim panço, çünkü düşük olsa daha iyi olur, İşaretliyorum. Ben nereye kadar keseceğim? Şurası bakın Şurayı işaretledim. Bakın şurayı, şurası, şu şimdi katlayınca çıkacak ortaya zaten. Bu benim döndürdüğüm zaman yakamın kesim yeri olacak. Yani burası biraz dar görünüyor. Şimdi o görüntüyü sonrasında da şöyle ayıralım. Ben bunu alıyorum. İki yakayı. Eğer ki darsa bu yakayı sonradan tekrar açabilirsiniz. Bakın işaretlediğiniz yerin ikisi karşılıklı gelecek. Şimdi şöyle bakın şurası da karşılıklı. Burayı tutuyorum. Burası yaka. Çizdiğim yerden, bunu çizdiğiniz yerden. Çünkü zaten bir darlık var. Bunu biraz daha açabilirsiniz. Evet. Ne oldu? Şu an şurada bir bozukluk var. Bakalım. Yerleştirdiğimiz zaman şimdi göreceksiniz. Bakın şimdi. Arkayı da o şekilde yapabilirsiniz ama pançoda çok fazla arkayı açmanıza gereksim yok. Ama ben bu yakayı biraz dar görüyorum. Kendime göre. Ben şu anda size göre ayarladım. Belki yaka kısmını geniş istemeyenler varsa. Evet bakın. Bu şekilde pançomuzu ayarladık. Şimdi biz şu anda ne yapacağız? Şu kısımdan bakın şuradan buraya kadar bu dikiş yerimiz. Burası dikiş yerimiz. Omzumuz aynı şekilde dikiş yerimiz. Şunu da yerleştiriyorum. Makineye oturduğumuzda bizim dikeceğimiz yerler bu kısımlar. Kolun altıyla eteğe kadar. Şu kısımlar açık olan yerler. Şimdi eğer ki şu parçayla da çevirebilirsiniz. Bakın buradaki parçanızla da bunu diyelim ki bir tanesini alalım. Parçamızı şöyle dikeriz. Dikersiniz çok inceden. Bu parçayı içine çevirdiğiniz zaman bu parçayla da bir yani içeriye çevirdiğinizde fermuar dikme yerinizi daha kalın. Çünkü bunu çevirirseniz belki daralma yapabilir. Bu şekilde çevirmemiz, yani şunu tekrar gösteriyorum. Bir iğneyle de gösterebilirim. Şöyle yapalım. Şöyle kumaşımızı bir misale Bakın şöyle de yapabilirim. Bunu çok ince, tabii ki bu kumaşı ince keseceğiz. Şöyle düşünün. Şuradan iğnelediniz. İğnelediğiniz yerden diktiniz. Diktiğiniz yeri çevirdiğinizde bu kumaşı bu şekilde alta kalacak. Bunu tekrar gösterebilirim. Şimdi biz pançomuzun ne yapıyoruz? Kol ve omuzlarını dikiyoruz. Bu benim yazlık kumaştan yaptığım. Bunu isterseniz kışlık kumaştan da yapabilirsiniz. Ve kışlık kumaştan yaptığım, şöyle göstereyim. Bakın bir kumaşçıdan gidip tüylü bir kumaş, bu kumaşı, tüylü kumaşı şu şekilde, bakın bu iki katlı. İki katlı. Ne yaptım? Buradan düzden bunu diktim. Sonra tersine çevirdim. Hemen katını yaptım. Ben el dikişi yaptım. Makine dikişi yapmadım. Çünkü bunlar tüylü bir kumaş olduğu için makineye vurmak istemedim. Sadece bu kısmı diktim yakaya. İki katlı, tekrar gösteriyorum bakın. İki katlı. Kalın bir şekilde katladım. Buradan iğne ile de burayı bastırma işlemi yaptım şu şekilde. Fermuarımı da ben hemen kıvırdım. Fermuar yaptım ama bu kumaşta, çünkü bu kumaş biraz daha yazlık ve esneyemeyeceği için bu kumaş biraz esner. Kışlık kumaş. Parçayla çevireceğim ve fermuarını ister çıt çıt, ister fermuar veya elde yapacağınız karşılıklı bir farklı şeyler. Sizlerin kendinize bırakacağım bu işi. Ama ben fermuar takıyorum. Fermuar takarken de size gösteririm. İkinci bölümümüzde pançomuzun dikiş bölümünü göstereceğim.